Gördüğünüz gibi mal para yapmıyor. Mal para yapmıyor gördüğünüz gibi. Al. Al. Pandemiden dolayı millet döküyor yere. Mal para yapmıyor. Al. Al. Mal para yapmıyor. Al gördüğünüz gibi.
Allah على استغفر الله.
Al. Mal para yapmıyor.
Evet. Çiftçinin son halini görsün devlet büyüklerimiz. Tüccara,
Abi kendimiz
tüccar arkadaşa bedava dök dedik, onu bile dökmedi.
Bize dökecek yer mi yok?
Marketlerden virüs bulaşmıyor, pazar yerlerinden bulaşıyor virüs.
on yedi gün sonra ararsınız.
Yazık günah şu mallara ya.
Bekle bulursunuz, bekle.
Dünya görsün bunu, dünya. Türkiye değil, dünya görsün.
Ne mutlu Türk'üm diyene. Ya ya.
Tüccara bedava at dedik, onu bile atmıyor tüccar. Niye? Pazarlar kapalı ondan.
Bir daha ekersem iki olsun. Ekmeyeceksin abi.
Çiftçimiz de ekmeyeceğim diyor. Yazık. Yüz kasa mal.